Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Ben Eczacı Abdullah, 2016 İstanbul Üniversitesi mezunuyum. 7 yıldır da Mardin'de eczacıyım. Aynı zamanda Mardin Eczacı Odası Yönetim Kurulu üyesiyim.
Evet. Peki Eczacı POS'u nasıl buldunuz?
Ya şimdi Eczacı POS sadece direkt ben önceden direkt bu şekilde değil de öncesini ben söylemek istiyorum. 2016'da Kolaysoft'la beraber biz zaten e-arşiv, e-fatura entegrasyonunda çok faydasını gördük. Ondan sonra sadece eczacılıkla ilgili de değil, işte sadece mühendis alanında değil, Ankara mitingimizde yan başımızda gördük. Deprem zamanında çok desteklerini gördük. Daha sonra da işte Gelir İdaresi Başkanlığı ile Sosyal Güvenlik Kurumu arasında bizim satış hasılatlarımızda çok ciddi farklar vardı. Bu konuda da işte Eczacı POS'la beraber bu sorun çok ciddi anlamda ortadan kalkıyor. Onun dışında ulaşılabilirlik çok önemli bizde. Sorunun muhatabıyla ulaşmak. O konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Sürekli sizler sağ olun. Çok rahat ulaşabildik.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.